6 Şubat 2023 depremleri neticesinde şehrimizde ve bölgemizde meydana gelen yıkımlarda devlet millet el ele, birlik beraberlik içerisinde çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalar içerisinde tabii öne çıkan kurum ve kuruluşlarımız oldu. Başta valilerimiz, kaymakamlarımız, koordinatör kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, kurum ve kuruluşların yöneticileri ve çalışanları, özellikle de iş kurucu kardeşlerimiz bu noktada şehrimizin ayağa kalkmasında çok özverili bir şekilde çalıştılar. Bu minvalde bizim de camilerimizin, Kur'an kurslarımızın, gençlik merkezlerimizin ve konteyner kentlerde bulunan ibadethane ve kurslarımızın ihyasında, inşasında, tamirat tadilatında, teknolojik anlamda, tefrişat anlamında yenilenmesinde birçok esnafımız katkıda bulundular. İşte onlardan iki tane kardeşimiz de Hasan Bey ve Yücel Bey de bizlere ilk günden itibaren hem maddi hem de manevi anlamda destek oldular, yardımcı oldular. Biz de kendilerini unutmamak adına bir taltifle anılarında kalmak istedik. Ben kendilerine başarılar diliyorum. Rabbim bir daha bu tür afetlerle bizleri imtihan etmesin. Eğer imtihan da olacak olursak özveriliyle çalışan, gayret gösteren, mesai mefhumu gözetmeden çalışan kardeşlerimizin de sayısını artırsın. Ben herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.